Harika bir tarifle sizlerleyiz. Evet ustam, ne yapıyoruz şimdi?
Evet, Datça'ya gelinir de ahtapot yapmadan gidilir mi? Ne yapalım? Baktık ahtapotu çok meşhur. Datçalı Emecik'ten Ali Yıldız'ı bulduk. Ali Yıldız bize birkaç tane ahtapot buldu ve bir iki kilonun üzerinde bir tane ahtapotla biz de bugün bir ahtapot yahnisi yapalım dedik efendim.
Bir yanımız Ege, bir yanımız Akdeniz olunca deniz ürünlerini de yapmadan buradan gitmek istemedik. Ali Bey, ahtapotlarla deniz ürünleriyle aranız çok iyi sanırım.
Evet.
Peki nedir şimdi, nasıl yapacağız?
Bunu suda kaynatacağız. Ondan sonrası domatesli soslu yapacağız. Harika olacak ama.
Vallahi mükemmel olacak. O zaman ustam, malzemelerimiz neler?
Evet, öncelikle bir ahtapotumuz var. Ahtapotu kısa sürmesi bakımından bir düdüklü tencerenin içerisinde 40 dakika kadar haşlayacağız. İçine hiç su koymayacağız. Hiç su koymadan sadece yanmayacak.
Aa, yanmayacak mı?
Sadece ahtapotu o şekilde önce kaynatacağız ve kaynadıktan sonra temizleyeceğiz. Bunun içerisinde biraz zeytinyağımız var. Zeytinyağının yanında soğan ve sarımsak ilave ettikten sonra onlar kavrulurken içerisine salça atacağız. Bir yahni yapıyormuş gibi, hani yaparız ya nohut yahnisi, aynı nohut yahnisi ya da et yahnisi yapıyormuş gibi ahtapotumuzu yahnisini yapacağız efendim.
Evet. Diğer malzemelerimiz neler?
Evet, biberimiz var. Yine biber kullanacağız. En son üzerine yahnimiz pişmek üzereyken maydanoz serpeceğiz. Baharatlarını vereceğiz. Karabiber, tuz ve orada gördüğünüz gibi pul biberimiz var. Onlarla şöyle tatlandırdıktan sonra çok nefis, çok güzel bir lezzet oluşturacağız ve afiyetle yiyeceğiz efendim.
Evet, sarımsağımız, soğanımız da var. Ama biz önce ahtapotumuzu bir güzel ocağa koyalım. 40-45 dakika haşlansın. Sonra da yemeğimize devam edelim.
Evet, gördüğünüz gibi ahtapotumuz burada ve ahtapotumuzun içerisine hiç su koymadık tencerenin içerisine. Ahtapotun içerisine şöyle tencereye 3-4 yaprak defne yaprağı koydum. Hiç su ilave etmeden.
Ağzını kapatıyoruz. Yalnız şunu söylemek istiyorum. Bakın, mandalina bahçesindeki ev çok modern bir ev. Aynı zamanda buraya insanlar gelip konaklayabiliyorlar, kiralayabiliyorlar. Yalnız ne kadar modern olursa olsun, bakın Datçalılar odun ateşinden asla vazgeçemiyorlar. Biz şimdi ahtapotumuzu haşlanmaya bırakalım. Yaklaşık 40-45 dakikalık zamanı geride bıraktık. Ahtapotlar bir güzel haşlandı. Şimdi ne yapıyoruz ustam?
Evet, haşladığımız ahtapotları doğrayacağız ve yahnisini yapacağız.
O zaman sizi izliyoruz ustam.
Tabii ki. Şurada orta tarafında gagası var. Orta tarafındakini şu şekilde temizliyoruz.
Çok büyük bir ahtapot. Buradan Ege'den mi Akdeniz'den mi çıkmış?
Evet, Akdeniz'den, hemen Emecik sahilinden Ali Yıldız burada kendisi arkadaşımız.
Akdeniz'den topladı.
Ali Yıldız bunu bugün sabah topladı ve tuttu ve bize getirdi.
Evet.
Çok harika ahtapotlar, çok güzel.
Gel Ali abi gel.
Evet.
Harika ahtapotlar çok güzel.
Evet, Ali Bey balıkçılık da yapıyor.
Evet.
Nasıl? Bunlar güzel ahtapotlar.
Harika balık ahtapotlar bunlar.
Yahnisi nasıl olacak bilmiyorum. Sulu yemek mi yapacağız?
Evet, sulu yemek yapacağız. Normalde bunun ahtapotun üzerindeki deriyi alarak salatası yapacağımız zaman üzerindeki deriyi alıyoruz. Ancak burada deriyi almadan tamamen derisiyle birlikte çok sağlıklı, sıhhatli bir şekilde bunu pişireceğiz efendim.
Ahtapotlarımız haşlandıktan sonra kırmızı bir rengi aldı. Pembe gibi bir rengi aldı. Halka halka doğradık. Şimdi ahtapotumuzun yahnisini yapacağız. Sulu yemeğini yapacağız. Ben daha önce sulu hiç yememiştim, tatmamıştım. Şimdi ustamız bize ahtapot yahnisini yapacak.
Ahtapotu yıkadıktan sonrası 40 defa çarpacaksın taşa. O zaman hamur gibi olur ve mükemmel tat verir.
Evet.
Çarpmazsan sert olur, diri diri gibi yenmez.
Kayış gibi, lastik gibi oluyor.
Ama çarptığı zaman, 30-40 defa çarptığın zaman hamur gibi mükemmel yemesi olur.
Evet. Size çarptınız mı ustam?
Çarptım, hepsini çarptım.
Vallahi çok merak ediyorum. Yahnimizin soğanlarını ince ince kıyıyoruz.
Evet. Evet, yahnimizin soğanını bu şekilde ince ince kıydık ve kıydığımız soğanı tenceremizin içerisine ilave ediyoruz. Tabii ki
Zeytinyağsız olmaz.
zeytinyağsız olmaz, şifa niyetine olsun.
Ege biliyorsunuz Akdeniz. Zeytinyağı ile meşhur. Zeytinyağsız yemek yapanı burada dövüyorlar. O yüzden biz de bütün yemeklerimizi zeytinyağlı yapıyoruz. Çok güzel gerçekten koktu şu anda. Anlatamam.
Evet, soğanlarımız bu şekilde biraz pembeleşmesi gerekiyor. Onlar pembeleşene kadar isterseniz biberlerimizi de şöyle. Biberleri biraz büyük bırakacağım. Bunlar tatlı biber. Bunlarda hiçbir şekilde gübre kullanılmamış ve çok sağlıklı. Son derece sağlıklı. Daha küçük oldukları için ben bunları küçük haldeyken şu şekilde bütün bütün ocağıma ilave edeceğim.
Oh, bahçeden topladığımız o güzel küçük biberlerimiz de şu anda soğanlarımızın yanında bir güzel kavuracağız.
Evet, şimdi soğanlarımız böyle kavrulurken ne yapıyoruz? İki tane sarımsağımız vardı. Ve sarımsağı attıktan sonra sıra salçamızda.
Salça. Vay be! Çok ilginç gerçekten. Bakın ahtapota salça ilave ediyoruz. Salçalı olacak. Dünyayı geziyorum. Birçok lezzet tattım ama ahtapotun böyle salçalı bir yahni yemeğiyle tadacağımı hiçbir zaman tahmin edemezdim. Datça'da ne lezzetler var ne lezzetler.
Evet, şimdi sıra geldi suyumuza. İçine bir miktar su atacağız. Salçamız soğanlarla birlikte kavruldu, kokusu çıktı. Bir miktar su ilave ediyoruz.
Evet, yaklaşık bir su bardağı kadar
Bir su bardağı kadar.
odun ateşinde pişen yahnimiz çok lezzetli olacak.
İçerisine ne atıyoruz? Biraz pul biber.
Tatlı mı, acı mı?
Çok az acı ama tatlı da atabilirsiniz siz. Çok az acı atıyorum ben. Şöyle. Çok fazla değil. Evet, tuzunu ilave ediyorum.
Bir miktar tuzunu da koyduk.
Bir miktar tuz, bir miktar karabiber. Taze çekilmiş karabiberimizi ilave ettik.
Karabiberimiz, tuzumuz, salçamız bir güzel odun ateşinde kavruluyor. Ve artık son olarak ahtapotlarımızı ilave edeceğiz. Görüyorsunuz, haşladığımız, denizden taze taze tuttuğumuz ahtapotlarımız birazdan hazır hale gelecek. Artık suyumuz kaynadı.
Sosumuz kaynadı. Domates sosumuz salçalı. Onun içerisine şimdi ahtapotlarımızı ilave ediyoruz efendim.
Buyurunuz efendim. Oo. Şimdi ne kadar bekleyeceğiz ustam?
Sosla ahtapotun özdeşleşmesi gerekiyor. Bunun için yaklaşık bir 10 dakikaya ihtiyacımız var. 10 dakika sonra ocaktan alacağız. Ama ocaktan almadan önce bir diş sarımsağımız var. Onu da içerisine ilave edeceğiz ki pişmemiş sarımsak en son bir lezzet verecek ona. Yemeğimiz pişmeye başladı. Bir 2-3 dakika sonra yemeği ocaktan alacağız efendim. Almadan önce en son aşamada biraz kekiğimiz vardı. Yemeğimizin içine bir miktar kekik serpeceğim. Şöyle. Evet, kekiğimizi koyduk ve ne demiştik? Bir tane çiğ sarımsak en son. Çiğ sarımsağı da yine aynı şekilde çok ince ince şu şekilde kıyıyorum. Evet, burası çok önemli yemeğin lezzetinde. Bakınız, bu çiğ sarımsağı yemeğin içine attığım andan itibaren sadece bir defa karıştırıyorum şu şekilde. Ve karıştırdıktan sonra yemeğimizi ocaktan indireceğim efendim.
Bu kadar mı?
Bu kadar. Sarımsakların çok pişmesini istemiyorum. Evet, hani derler ya aşçıların eli yanmaz diye. Direkt buradan alıyorum. Ama yandı. <laughs> Evet efendim. Siz sakın böyle denemeyin efendim. Ben espri yaptım biraz. Ocaktan indirdikten sonra şimdi yemeğimizi tatması için Özlem'e servis edeceğiz.
Sağ olun ustam, çok güzel görünüyor gerçekten. Dediğim gibi yahnisini ilk kez tadacağım.
Mükemmel görünüyor.
Şöyle üzerine limon sıkarak da yiyebilirsiniz efendim.
Sıkalım. Çok iyi olur.
Şöyle koyuyorum.
Sıkabilir misiniz ustam benim için? Oh, harika. İşte ahtapot yahnimiz hazır. Ve şu anda da bu güzel yahninin tadına bakmak istiyorum ahtapotundan. Bakalım hamur gibi olmuş mu?
Hamur gibi harika.
Hem çarptık 40 defa kayalara hem de düdüklüde haşladık. Bakalım nasıl bir tat sarımsağından, suyundan. Harika görünüyor gerçekten. Biberinden de aldım. Çok lezzetli. Hayatımda yediğim en yumuşak ahtapot. Gerçekten ellerinize sağlık. O kadar lezzetli. Normalde çünkü bazen ahtapotu çiğniyorsunuz, çiğniyorsunuz, sakız gibi oluyor, gitmiyor.
Evet, gitmiyor ama bu yumuşak mükemmel olur.
Mükemmel ötesi olmuş. Ellerinize sağlık diyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.